Selamlar YouTube. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survivalgames yani Hunger Games oynayacağız. Uzun zamandır YouTube'a bunun ne yeni videosu atanı görüyorum, ne yeni bunu yapanı görüyorum, ne bir şey yapanı görüyorum. Zaten ne de oynayanın kaldığını düşünmüyorum. Eskiden yaklaşık bundan 4-5 yıl belki 6 yıl önce hatırlayanınız vardır illaki. Böyle güzel Minecraft kanalları bu içeriği yapıyordu böyle. Benim mesela hatırladıklarımdan başı çeken Lehamam vardı. Ben mesela Lehamam'ı çok severek seyrederdim. Normal oturup Survivalgames oynarlardı, Hunger Games oynarlardı. Biz de bugün oturacağız ve oturup bir Hunger Games oynayacağız. Sunucu olarak son oyuncudayım. Çünkü artık hangi sunucular aktif çalışıyor, hangisi çalışmıyor bilmiyorum. Aktif takipte etmiyorum. Ki zaten bu sunucularda da düzgün oyuncu kalmamış. Yani toplam saat mesela öğlen 3.30-4 bantları. Normalde bu sunucu yıkılıyor olması gerekirken 2000 kişi falan vardı aktif. O zaman şöyle bir Survivalgames solo go'layalım. Şu an 16 kişilik bir lobideyiz. Burada Türk bir sürü arkadaşımız var. Şimdi bir harita seçelim. Harita seçemedim. Futuristic City geldi. Hadi bakalım. Hiç bilmediğim bir harita. Keşke eskilerden bildiğimiz bir harita gelseydi. Bir şansımız olsaydı ama böyle bir yerdeyiz. Hadi bakalım. O aşağı düşmeli mi? Sıçtık. Okey, burada bir duo var. Burada By Cross var. Aa, oğlum ben bu adamı biliyorum lan. Geçen gün yayına gelmişti bu herif. O zaman bir ortaya giderek başlayalım şöyle hızlıca. O az daha aşağı düşüyordum. Hemen şunları aldım ve kaçtım. Oğlum adam <laughs> suya düşemedi. Ulan. Aa, arkamda biri var galiba. %100 emin olmamakla beraber. Şimdi bu haritaya dair hiçbir fikrim yok. Bakalım hep beraber izleyelim. Gezelim, öğrenelim abi. Bana chest lazım. Chest. Hiç bilmiyorum bu haritayı. Herkes birbirini kesiyor oğlum. Sakin olun. Ben daha bir tane chest bulamadım. Lan chest yok mu? Chatim sıçtık galiba. Oğlum 3 ne? Lan 20 kişiydik. Ne ara 3 kişi kaldık? Alo. Sadece bir tane kafalığım ve elmam var chat. Aha bir tane tier 2 bulduk. Açamıyorum ben bunu. Nasıl açacağız? Aha sıçtık chatim. Bir tane sandık buldum, o da açılmıyor. O adamlar full diamond set çekti bile. Ne yapacağız? Allah'ım niye bilmediğim harita geldi? Burada bir şey var mı? Burada da bir şey yok. Chat sıçtık. 30 saniye sonra fight başlıyor. Bende sadece bir tane kafalık var. Evet, galiba 3. olarak devam edeceğiz hayatımıza chatim. Bari elmamı yiyeyim. Lan o lobi nasıl bu kadar hızlı kapandı bitti oğlum? Bu ne? Bir tane sandık görmedim lan. Hem map'i de bilmiyorum ya. Evet chatim. <laughs> Let's go. Aha 1v1 kaldık. Adam full set. Chat.
Shitaro. Merhaba Shitaro. Ne yapacağız? Şaplağımızla mı savaşacağız Shitaro'ya karşı? Abi hızlıca sandıklara gitmeliyim. Shitaro bir de Ender Pearl atıyor. Koyayım. Shitaro ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bir şeyim yok zaten. O neyse devam edelim. Hızlı oyun. Harita yine seçemedim ya. Geldiğim gibi başladı. O neydi abi? Oo, Breeze diyorsun. Okey, okey, okey. Breeze'de gemiye gidilebilir. Ya, yanımdaki kişi çıktı. Shadens var burada. Sprint atıyor şu anda. Hadi ortaya koşalım. Oradan bir yere gideriz. Oradan dümdüz geriye koşacağım dostlarım. Okey, başladık. Allah, mal gibi suya düştüm. No, hemen şuna. Çı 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 çı. Aga yüz oldu bak. Çı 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 çı. Hop. Gel lan buraya. Çı. O beni suya ittirdi. Kaçıcı kaçıp arkamdan biri bir şey vuruyor bana. Skor almam lazım. Kafalığımı giyeyim de biri kafama vurursa az can kaybederim. Şöyle yukarıdan. Ha. Gel lan buraya. Arkamda biri var mı? Yok, tamam. O zaman o kaçsın, ben şu 2 alayım. Chestplate'i al. Şunu at. Bunu at. Okey, şurada iki chest vardı, onlara dönelim. İyi bari, en azından bu sefer o kadar kötü başlamadık. Neredeyse birini de dövüyorduk hatta. Öyle iyi başladı. Oha, iki kılıcım var. Niye iki taş kılıcım var oğlum benim? O adam gemiye gidiyor. O zaman bunları almış mıdır? Almamış. Şimdilik giyelim şunları. Burada bir chest daha var. Şunları al, gerisini salla. Şunun arkasında da bir chest hatırlıyorum. Aynen, bunu lootlamışlar. Git. Git. Okey, buna ihtiyacım yok. Şurayı at şöylece. Şunları elimize alıp go'layalım. Breeze yukarılarda bayağı tier 2 hatırlıyorum. Bir de burada bir tuş vardı galiba. Tuşa basınca bir yer açılıyordu da. Yenisinde oluyor mu bilmiyorum. 4 kişi kaldık. Yine Shitaro var. Abi Shitaro deli gibi olta kullanıyor. Bu tarz olta kullanabilen insanlardan nefret. Aha. Geri gelmeyeceğimi sandın ha? Ha, geri gelmeyeceğimi mi sandın? Olta kullanmayın artık. Olta! Devam! Let's go. Gapple'ları al. Hızlıca şu. Oh fuck, geliyor. Okey. Yok burada. Kapı. Şu karşıya koşalım hızlıca. Hop hop. Don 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 tut tut don tut. Bu arada dostlarım, aranızda One Piece izleyen var mı? One Piece'in yeni bölümlerine bakanınız oldu mu gerçekten? Bence One Piece şu an inanılmaz peak ilerliyor. One Piece izlemeyen herkesin One Piece izlemesini tavsiye ediyorum abi. Bence dünyanın en iyi serisi. Keşke daha iyi bir götlüğüm olsaydı.
Dun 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 tut tut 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 du. Aa, chest plate'im varmış. Pantolonum yokmuş ya. Kim bu? Görkem 0. Ve Görkem 0 mı? Okey, şimdi bir tane normal şey yiyelim önce. Sonra bir tane Gapple yiyelim. Sonra Gapple'la <laughs> saldıracağız adamlara içelim. Çünkü bir sürü Gapple'ım var. Let's go. Bekle, bence Görkem'le team olmalıyız bu arada. Bu adamı kesmeliyiz. Adam full demir set çünkü. Ya gene mi ya? Görkem saldır buna götten. Aynen. Görkem team, geldim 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 geldim. Şuradan bir boost alayım. Ya anan shit, tam vurdum bir tane. Ya o olta var ya şimdi senin, neyse. Abi ne saçma bu ne? Neyse devam edelim. <laughs> Gene geldi ya Allahsız. Abi bu herifler ne yapıyorlar ya? Allah Allah. Ekrana tükürdüm chat birazcık. Yani bu tarz sunucularda insanlar neden VIP alıyor gerçekten anlamıyorum. Harita seçelim. SC4 olur. Ah be, oyumu saymadı ya. Tüh. Let's go OG4. SG4 lan, OG4 ne? Bizim rotamız şurası, oraya gitmemiz gerekiyor. Merhaba Yunus X. Aha. Olta tuttursana var yanımızda. Hızlıca şurayı lootla ve kaç. Kaç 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 kaç. Hiç uğraşamam bunlarla. Kaç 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 kaç. Don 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 don. Sandıklar mı yeni? Ne oluyor lan? Bitti oyun. SC4 ile hamam rotasıdır burası da. E yine sadece bu O ile ben kaldık. Don tut tut don tut tut don tut tut don tut tut tut. Vurabilecek bir şeyim yok ki. Vurabilecek bir şeyim de olsa bu adama karşı kazanamam zaten. Yine aynı herif değil mi? Aynen. Ay pardon chatim. Oh.
Bu seti dizide değil mi? Ya bu ne abi, bu ne? Mal mı bu adam? Ne yapıyor kendi başına bu sunucuda? Nasıl yapıyorlar bunu ya? Ben build diyeyim abi. Ben şey yapamam. Ender Pearl de var şimdi, atar bana hızlıca. Bak bak yine geliyor oltayla o evladı. Böyle 2 dakika tutarım ki ben bunu. Tutamayabilirim. Aaaa! Ya annen var ya şimdi. Devam. Ya şu adam gelmez. Oh. Iron seçelim. Bunlar AFK mı abi? Niye böyle şey geldiği gibi herkes ölüyor? Muhtemelen bu adamı şey kastırmak için hepsi AFK kalıyor abi. Nasıl fikir? Bence çok iyi fikir. Çünkü bu kadar kötü olamazlar abi. Nasıl 5 saniyede ölüyor olabilir ki herkes? Yani yanlış mıyım? Herkes nasıl bu kadar kötü olabilir? Dedikten sonra 20 kere aşağı düştüm. Ne diyordum? Heh. Bence abi herkes, yaşayan her insanoğlu bir gün One Piece'i denemeli abi. Bakın One Piece'te yeni güncele geldim ben. Yaklaşık 1138. bölümü seyrettim ve abi yani bilmiyorum ya, gerçekten bence herkesin denemesi gereken bir şey. Çünkü hani o kadar iyi bir senaryo, iyi karakter tasarımı, iyi dünya tasarımı, her karakterin ayrı derinliği, duygusallık, fightlar, ana karakter hani abi bilmiyorum, One Piece var ya kesinlikle hayatımda seyrettiğim, hatta hayatımda gördüğüm en iyi fiction ya. Daha bilmiyorum, daha iyi bir şey deneyimlemedim hayatımda. Hani sadece bir şey seyretmek de değil bu. Hani içerisinde bulabileceğim en iyi medya mı denir ona? Yani medyada gelmiş geçmiş en iyi şey olabilir One Piece ya. Kesinlikle bence bu videoyu var mı, kaç kişi buraya kadar izledi bilmiyorum ama eğer izlediyseniz abi buraya kadar kesinlikle One Piece'e bir şans vermelisiniz abi. Çünkü One Piece hani kesinlikle bir masterpiece ya. Yani bilmiyorum chatim. Bilmiyorum arkadaşlar. Bu arada bundan sonra birkaç gün içerisinde Major'ın da yeni bölümü gelecek. Önceki bölüme yaklaşık 200 görüntülenme, 5-6 like gelmiş. Bu videoda şöyle bir yine bir 10 like 15 like görürsek çok mutlu olurum. Beni biliyorsunuz normalde ben öyle like, abone olun falan filan diyen o kafada biri değilimdir. Ben çok şey yapmam onu ama YouTube'a biraz ağırlık vermek istiyorum. YouTube'a belki düzenli 2 günde bir, 3 günde bir, belki günde bir video atmak istiyorum. Ondan kaynaklı. Hani böyle de bir 10 like 15 like bir şeyler görürsek çok mutlu olurum ben de dostlarım. Çok teşekkür ederiz şimdiden. Okey, 15 saniye sonra oyunumuz başlıyor, hadi bakalım. Yine buradan bu herif, bu yine burada.
Hangi map? Oo, bir anda 16 kişi olduk. Bu ne? Burası neresi? Hangi map oğlum bu? Ben map'i bile bilmiyorum. Millet deli gibi çiçi yapıyor. Recep İvedik skin'i var burada. Bu bir şey yaptı. Hızlıca şuna tıkla ve kaç. Aa fuck, aşağı atlayamıyormuşuz. Ya! Neyse. Delireceğim şimdi. Ha, aynen o OE'ye gelmeden başlayalım. Çabuk çabuk. Çabuk o herif gelmeden. Olta kullanan bir tane OE var ya. Hadi hadi başla oyun. Oyun başla. Evet 15 saniye. Tam yetişemez 15 saniye. Lobi o kadar hızlı bitmiş olamaz. Hadi başla. 15 kişi yeterli, oyun başla. Hadi evet, gelmedi daha. Gelmedi. Let's go be, gelmedi. Tamam şimdi X. Aha, Turbulence, okey. Merhaba. Ortaya mı gidelim? Aha, Miho Reis arkaya bak. Oğlum bu niye eşeğe biniyor? What the fuck? Neyse. Okey, hızlıca şu anda. Hiçbir şey yok. Hızlıca kaç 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 kaç. Lan ters tarafa gidiyorum. Bura benim değil ya. Arkamda biraz ses duyuyorum aynen. Vuracak bir şey olan biri ağzıma tükürebilir şu anda. Vuracak bir şeyler ver oyun. Oyun vuracak bir şeyler vermen lazım. Bu tarafta bir şey var mı? Hiç. Aa, şurada da bir şeyler var diye hatırlıyorum. Bekle, şu helikoptere bir gideyim. Okey, en azından chill'ız ya. Etrafımızda kimse yok. Geek geek takılırız burada. Hiçbir şey yok. Sadece oku al yeter. Patatesi de ye. Şunu kafamıza takalım. Ha, bir eşeği öldürdü. Hayır eşek. Hayır. Oha chat, atlara bakın. Atlar var. Atlara bakın. Burada sandık yok muydu ya? Sanki burada sandık var diye hatırlıyorum ama yanlış hatırlıyormuşum. No. Hala çok zayıfız. Şeylere ihtiyacım var. Götlüğüm varmış, git. Başka ne var? Okları alayım da bari ok atarız.
Buna ihtiyacım yok. Uçağa gidelim. Uçağı lootlamışlardır muhtemelen ama olsun, bir bakalım. Uçağın arkasında birkaç chest hatırlıyorum çünkü. Chest plate'yi alalım. Ne olur ne olmaz body'mizi kururuz. Chat'imi hapşuracağım galiba. Pardon, pardon, pardon. Merhaba arkadaşlar. Kaç kişiyiz şu anda? Daha varız birkaç kişi. Çok da bir şeyler. Aa fuck. O bana da alacak mı acaba? Yukarı gidiyor. Neyse, görmemişim gibi yapalım. Tamam, gelmiyorum, gelmiyorum, git. Team olalım. Neydi? Team olmak isteyen biri yazsın. Skype'lı team. Ah be abi. Fenasal mazi bu arada chatim. Şimdi ben çaktırmadan götüm götüm bu adama gitsem acaba? Shift bastım gidiyorum. Dının, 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 dının. Dalacaksın yani ha? Demek öyle ha o e. Ananın amı! Adam beni ebesinin amına gönderdi. Dur bakayım. Aynen. Aa! Hayır! Hayır, ölmeyeceğim. Şuradan sovu yeme. Aldı eşyaları, dur bakayım şöyle. Ender Pearl'ünü de harcadı. Hayır! Tamam. Okey. Biraz daha hızlı gitmeli. Allah kahretsin, Shitaro gene burada ya. Annesiz Shitaro. Abi insanlar ne kadar özürlü gibi oynuyor, delireceğim ya da ben çok kötüyüm ya. Sanki ben çok kötüyüm ha chat. Muhtemelen. Aa gitti. Aa Shitaro gitti. Aa Sude Beyza da gitti. Let's go. Ya Shitaro geri geldi. Aa Shitaro taşak geçiyor bizde. Shitaro. What the fuck? Bu çiçekten niye sarı şey çıkıyor? Ya o değil, ben galiba orta parmağımı kırmış olabilirim, biliyor musunuz? Dün yani çalıştığım yerde işte abi depodayım. Kolileri vesaire yerleştiriyoruz. Böyle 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 bir işimiz var abi.
Böyle kutulara vururken bir parmağımı böyle elimi çok sert vurdum ve parmağım şöyle şurası geriye gitti ve geldi. Şurası inanılmaz derecede acıyor ve köpek gibi şişti parmağım. Kapatamıyorum, açamıyorum. Umarım kırmamışımdır ama kırık olabilir çünkü canım çok acıyor. Hadi ortaya koşalım. Ve W'ye basarken bile inanılmaz zorlanıyorum canım. Aha tahta kılıç. Neyse devam edelim. İşte oraya geldiği zaman oyundan çıkacağım chat. Aşağı düştük. Aha böyle bir şey mi varmış? Vay be. Chat'im bir de bana ya da arkadaşlar bana o kadar alışmışım ki yayınlara YouTube videosu çekmek garip geliyor. Bana bir tane böyle Minecraft sunucusu önerecek olsanız ne olurdu? Çünkü son oyuncu ölmüş. Eski son oyuncuyla alakası yok. Şimdi benim aklımda başka bir şey olmadığı için son oyuncuya girdim ama hani siz derseniz abi şurası çok iyi. Mesela eskiden MCSG vardı bu işin kralı. Babası atası diyebileceğimiz. Şimdi hangi sunucular aktif, Hypixel çalışıyor mu bilmem ne varsa eğer bildiğiniz böyle güzel düzgün sunucular, ne bileyim Speed Builders varsa, Build Battle vesaire olan sunucular varsa da önerirseniz chat'e yorumlara yazarsanız çok sevinirim dostlarım. Hadi bu da last olsun. Hadi ya bir win gelsin. Hadi. Okey. Arkadaşım beni sattı. Vay OE. <laughs> Ay vay. Vay OE vay. Arkadaşım beni sattı. Hadi ya şu OE adam gelmeden oynayalım artık. Bu arada Bycross da ağır OE'dir chatim. Haberiniz olsun. Biz yayında burada oynarken birkaç kez karşıma geldi bu herif. Allahsız gibi olta kullanıyor. Fark etmez benim hatam. Geç uyandım. Vay OE. Korkak amcıklar. Lan ne diyorsunuz? Aha benim eleman gelmedi daha. Mut TR sağ yazdı. X Toast'ta aleykümselam yazdı. Garip bir oyun. Okey neredeyiz? Şuraya doğru koşacağım.
Bakıyorum, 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 bakıyorum. Kuzey 12 var burada. Burada bir şey var. Direkt şuraya gideceğiz. Koş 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 koş. Bak bu OE de benim rotama geliyor. Bak bak bak. Burası Lehamam rotasıdır oğlum. Burası sizin yaşınız yetmez buraya. Gidin buradan. Heh. Siz veletlerin yaşı buraya yetmez. Nice. Tık tık. Hızlıca şunu ye. Tamam koş. En azından vuracak bir şey var elimde. Hop. Oo, let's go. Bir de şuradan atla. Gerisi rezalet. Tamam. Şimdi buradan şeye git şuraya. Hangisindeydi ya? Bir tanesinde sandık var da şunun arkasında olması lazım. Koşuyorum, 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 koşuyorum. Arkamda biri yoktur umarım. Hala koşuyorum. Arkamda biri yokmuş. Hiçbir şey yok. Hızlıca şunu ye. Daha sonra koş. Koş koş koş. Şu evde 2 ya da 3 sandık olması lazım. Okey, bu sefer hızlı hızlı kimse ölmedi. KB yazdı. Şu en arka sağdaydı. Lan orada değil miydi? Lan orada sandık vardı. Yok muydu? Allah Allah. Ben yanlış mı hatırlıyorum ya? Sanırım ben de fazla yaşlanmışım. Bunu böyle, bu bir hızlı bir envanter düzeni. Tık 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 tık. Chat'te bir şeyler dönüyor. Üçlü team miyim bir şeyler. Burada bir şey yok. Bura nereye gidiyor? Burası böyle bir yere gidiyormuş. Bura nereye gidiyor? Bir yere gitmiyor. Atlayıp şuraya gidelim. Üçlü ban sebebi onun değil galiba. Diyen var. Ama burada bir olay var. Şşş. Kim? Assassination yapacağım chat. Assassination yaptık chat. Oy 3 diamond'ım var lan ne? Aha çubuk da bulduk. Let's go. Bakayım. Ha, crafting table şeyde vardı, bir dakika. Hangarda vardı. Sanki bir de şu uçakta da sandık vardı. Ya hazır gidiyorken onu da alayım. Arkadan gelen chill Minecraft müziği. Bir tane diamond kılıcımız var chat ya. Aynen bak, doğru hatırlıyorum.
Var mı gelen giden? Yok, görünmüyor, tamam. Koş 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 koş. Kimler yaşıyor? Aha, bunları hiç ilk defa görüyorum. Belki win alabiliriz chat. Biz de şu rezalet itemları bir yolla çöpe. Okey. Şimdi bir dakika, şunu şöyle yap, şunu şöyle yap. Aha. Aha, drop geldi. Let's go. Ne var içinde? Var mı gelen giden? Yok herhalde. Rezalet lan, bu ne biçim hava desteği? Neyse, full iron olduk en azından. Tamam, şunları kaldır. Okey, iyi durumdayız. Şimdi elimde tahta kılıç varmış bait'i yapıyorum chat. Biri geldiği zaman Diamond'a geçip ağzına vuracağım, sandıklar yenilendi. Aha, ne yapıyor bu o? Merhaba. Merhaba. Ne oldu? Diamond kılıcı beklemiyordun değil mi? Ha? Ha! Yat lan! Avat, hayır hayır hayır. Oğlum kaçışın yok ki, keseceğim seni. Sana 3 tane ok harcadım, gel buraya. Ah, takıldığım yere bak. Hızlıca şuradan hızlanalım, berelin olalım. Let's go. Buraya takılma. Ya niye kaçıyorsun oğlum? Bak yere bir şeyler atıyor geri zekalı ya. Gel lan buraya, böyle boktan eşyalara ihtiyacım yok benim. Ben zaten güçlüyüm. Vay vay vay, kaçtı. Lan let's go! Yemek yemek yemek. Aha. Let's go! Ya bunu yenebiliyor olmam gerekiyor. Ha, ortaya koşacak o. Koş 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 koş. Umarım oltacı değildir. Oltacıysa işimiz var çünkü. Aa, Diamond kılıç oğlum! Let's go! Let's go!
Let's go chat. Böyle elimi kalbine soktum çıkarttım böyle var ya. Of. Let's go be. Merhaba Elias. Evet chatim. Evet arkadaşlar. Aa, merhaba merhaba Kuzey, merhaba. Daha fazla Minecraft Survival Games videosu isterseniz dediğim gibi şöyle bir 10 like 15 like bırakırsanız çok mutlu olurum. Bugünlük Lafo'dan bu kadar olsun. Bir sonraki Minecraft veya diğer oyun videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.